Arkadaşlar bugün Car Simulator 2'de oyun oynayacağız. Size kuzenimle haritayı tanıtacağız. Multiplayer.
Benim başka
Şifre 44 ve özel oda o özel odanın adı şifre.
Benim eski
Vallahi arkadaşlar arkadaşlar diyorum. Şifre 44 haberin olsun. Özel oda yeni şehirde. Yeni şehire gel ha. Klasik şehire gelme.
Multiplayer.
Evet arkadaşlar, yeni şehire geldik.
Bekle.
Arkadaşım bekle diyor. Acaba beklesem mi?
Tamam, girdim girdim girdim.
Ay, girdik arkadaşlar.
Benim eski hesap biraz iyi. Kötü arabayla yani.
Arkadaşlar değişik
Tamam. Neredesin?
yanındayım. Honda Civic benim.
Gördüm gördüm.
Evet arkadaşlar, size bu şehri tanıtmak istedik. Car Simulator hakkında Car Simulator'da gelen yeni şehir hakkında bulduğum düşünceleri söyleyeyim. Bence şeyden daha iyi olmuş. Normal şehir birden. Car Parking gibi olmuş.
Benim
İki şehir var. Ama aslında Car Parking'de daha fazla yer var. Ama yani harita çok güzel. Eski haritaya göre daha iyi.
Otobana çıkalım, otobana.
Tamam.
Hız sınırları geçmiyor. Hız sınırları geçmiyoruz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar her yere vurup geçiyorum. Canım istiyor. Aa, burası nere? Gel girelim. Arkadaşlar arkadaşım uçuyor.
Nereye?
Ay kuzenim. Şöyle.
Ben hep
İbo.
Ne?
Çarpma. Ne var lan, al. Al. Ne istiyorsun, al. Basıyorum. Deli ya.
Dur.
Al, geçmiyorum, al.
Arkana gitmiyorum lan.
Git lan arkaya. Gel şöyle yola gel. Bas bas, özel şirket. Aşire şirket. Şirketimiz boldur, hayırlı cumalar.
Dur. Dur.
Bilmiyorum oğlum. Burada yol var. Bak işte şuraya soluma gelsene. Soluma gel.
Dur. Hangi hırsızdı?
Sen beni takip et.
Hangi şehri öğrenmişsin bari? Otobana çıktı.
Evet, zaten seni otobana götürüyorum.
Geldim.
Fren yap. Bu taraftan gir, otobana atıyor.
Nerede lan?
Ama İbo bu sağdan atıyor ha. Yani öyle normal yoldan atmıyor. Aa, arkadan biri vurdu arkadaşlar.
Ne?
Basıyor İbo.
Ne 120?
140'la.
Evet, bu 102. Nereden kaldın?
Şey 130'da drift attık. Ben sağdan ineceğim abi. Oo.
Ben indim çoktan. Gel buraya.
Arkadaşlar Dursun Sarı ile yolculuk devam ediyor. Ali İmam Hatipoğlu, Nihat Hatipoğlu ile iftara kadar da bu da Dursun Sarı ile şeye kadar olsun. Video sonuna kadar. Sacit Kral kanalı bunu görürse sinirlenmesin. Bilerek dursun.
Lan!
E şimdi ben seni ya. Allah buraya.
Arkadaşlar kovalama oluyor. Gel lan buraya.
Ömer hiç
Aa, araba takıldı. Ay yok. Ay. Herkesin zevkine göre Facebook'ta yakışıklı Erkan kırmızı al.
yapma.
Ne? Arkadaşlar şehir kocaman. Bunu yarım saatlik bir videoya sıkıştıracağız. Ben çıkmam. Sen sağ tarafa dön.
Ben seni takip
Dursun Sarı. Dursun Sarı şöyle köşeye alacağım. Dursun da yola bakma hakkı var. Benim yanımda. Evet arkadaşlar, Dursun'u torpidonun oraya aldım.
Aa, Ömer bekliyor.
İbo, sende en iyi arabalardan biri var.
Abi biliyor musun?
Beni geçersin o zaman. Herkesin zevkine göre Facebook'ta yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan.
Ömer. Dur bir. Yerinde dur be.
Dur. Şuraya Allah'ın izniyle park edeceğiz.
Tamam ben.
Herkesin zevkine. İbo, şu malikane senin de bu ev villa benim.
Tamam.
Malikane senin soldaki. Bak şu an benim... Ah dur. Bu taraf değil, bu taraf değil. Burası benim evim. Evet, orası senin evin. Evin içinden niye kırıyorsun?
Kendimi kırarım.
Evet. Arabada pop.
Yeri göstereyim.
Arkadaşlar arkadan İbo denen insan vurdu. Vurma. Selektör mü atayım şöyle?
Yemin ederim çocukla Car Simulator oynamak çok berbat. Adam her zaman bak basıyor. Bu sefer bana vurma. Aa, bir yer buldum İbo.
Ha burada dur gel.
Fren yap. Halil İbrahim.
Şey
Aa, park işareti var. İbo park et. Park işareti var. Park et İbo. Gördün mü, park işareti var. Şuraya gel görürsün. Park et oğlum, park et, park işareti var. Görmüyorsan bak. Park et oğlum arabaları. Geç sen de ileri. Geçsene oğlum.
Geldim mi?
Geç geç. Sen geç oğlum.
Bakayım.
Oğlum çok iyi yer. Oğlum ben de sadece orası park alanı zannediyordum. Araba var mı? Ben şöyle park ettim arabaya. Kankiştos.
Efendim
Efendim.
düşünsene şey, buraya park görevi yapıyorlar.
Çok iyi olurdu.
İnşallah yap.
İnşallah ha. Gelsene oğlum buraya, yakınlarda park göre.
Yok, burada park görevi yok.
Oğlum o burada. Ha. Oğlum.
Gel burada ev al. Ev alalım.
Dur lan. Dur.
Tamam mı? Ev alalım.
Beni takip et.
Biri var, biri var.
Yemin ederim biri var. Zaten onun yanında gidiyordu Bibo. Gel. Bak. Zaten ben de onu bir araba zannettim.
Arap bu Arap.
Arap Arap. Ala değil. Yemin ederim Arap.
Ya Arap ya. Bu Suriye.
Arap Arap.
Can çekiyor.
Gel oğlum şuradan hemen dönelim. Şuradan dönmem gerek.
Nereden?
Şuradan dön kanki. Arkadaşlar Arap bir adam bulduk.
Doğru.
Yok. Çıktı şerefsiz. Dur ben şurayı garajı satın abi. Dörtlü beşli. Alayım mı abi?
Arkadaşlar ayrıldı. Evet arkadaşlar, elimizden geleni kadar yaptık. İkinci vlogda görüşürüz. Bu videoyu bu kadar sığdıralım dedik. Yorgunuz. Hadi görüşürüz. Bir sonraki vloga.